Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Mehmet'le, Hüseyin Can'la, Eymen'le, Eymen yok pardon, Emre var bir de. Toplamda dört kişiyiz arkadaşlar. Çok güzel bir seriye başladık. Minecraft'tayız gördüğünüz gibi. Çok rahat, çok professional player modunda oynayacağım. Elimde sekiz tane ekmek var. Memuş attı arkadaşlar. Çok güzel şekilde. Şimdi biz adada biraz keşfe çıkalım. Ben birazcık oynadım arkadaşlar. Çünkü ilk başta çok sıkıcıydı. yüz kere öldük yani arkadaşlar. Onu izlemekten siz de fazla keyif almazsınız arkadaşlar. O yüzden biraz hafifinden bir gelişim sağladığımız için bizi buradan izleseniz daha iyi olur. Yanımda Memuş var ya. Memuş bu konuş bakalım ya. İki kelime laf et lan.
Ay ay.
<laughs>
<laughs> Adamı diyorum laf et diyorum, adam diyor ay ay diyor. <laughs>
Ay.
Popişten mi yedin? Ne oldu? <laughs> O neydi öyle?
Ben
<laughs> Emre.
ölüyordum az kalsın ha.
Ay ay.
<laughs> Emre sen yapma bari. Emre sen yapma bari.
Uy.
Kanka burası ada Emre ya kanka.
Abimiz az kalsın ölüyordu ha.
Burada başka bir yere bak gidiş yok ya.
Aa, bu ada da değişik ada.
Abi büyüğümsü biraz ya.
Ormanı güzel.
Hafif büyük ya. Da burası böyle biraz ne bileyim kaplumbağalar falan var yani. İsterseniz
Ada değil lan burası bu arada.
ya adatışım tı pı tı pı tı gibi bir şey yani kanka yani. Anladınız mı dostlar? O yüzden aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Elim çarptı.
Aa, ölüyordum.
Ya nasıl ölüyordun ya? Balgam attım sadece. Aradığın aşkı buldu tam sendedir.
Bu ağaçlar da ne büyükmüş ya. Katır katır.
Oğlum bu ne ya? Bu mekan hiç güzel mekan değilmiş ama ya.
Kanka ay şu oyunu bir böyle bir
Mehmet sen Ladin mekanı buldun mu?
Oraya geçtim bayağı oldu geçti.
Oy, oy. Emre şu inekleri bir
Hoplatıyorum onu.
lan oğlum yavaş abi heyran.
Lan.
Kanka yapma yapma yapma, küçük inek var.
Ya önüme çıkma, önüme çıkma.
Küçük inek üzülüyor kanka.
Ben, ben bunu kurban olarak saklayacağım.
Kanka gerek yok ya. Gidelim oğlum, çocuk lan üzüldü üzüldü.
Allah. Tamam tamam sıkıntı yok.
Üzüldü ya.
Aha. Denizin altında bir kanıt. Yanımıza fırlayıp oraya geçiyoruz yapacağız.
Hüseyin.
La ula Hüseyin Can. Gel hele gel.
Geldi geldi.
Sen köyde misin şu an?
Kim?
Sen.
Evet.
Koordinatı yazsana köyün.
Hüseyin harbi.
T P mi atacaksın, ne yapacaksın lan?
Chat'e. Yok lan, unutmayalım şimdi.
La oğlum T P atsana beni ya. Daha üstümde bir şey yok kanka.
Ben sana demiş.
Elmas set.
Chunk mı ne? Bu Bulldog mu?
F üçe bas.
E tamam.
Orada X, Y, X, Y, Z var.
Onu bir chat'e yazsana ya koç.
Bak chat'e de yazacak, yazarken T'ye basıyorsun.
Sen helal olsun.
Bu tarafa mı gitsek yoksa bu tarafa mı gitsek? Hop.
Oğlum, aynı yeri dönüp dolaşıyoruz mu ya?
Sanki öyle gibi Emre, gel hadi gel. Sen bir o tarafa git, ben de şu bunun mekana gireyim ya.
Ateş koruması üç, altın miğfer, altın elma falan güzel.
Ya bu yağmur da var ya, net ikisi hiçbir şey ya.
Oğlum yağmur yarım yıldır yağıyor ya.
Abi de bitmedi lan, bir buçuk saat oldu ya.
Onun için. Lan şu bot olmasa var ya yarrağı yeriz. Ya burada bot bayağı biraz.
Kanka burada bir şey yok. Sadece kum var.
Burada da ağaç var.
Ben sizlerden bayağı uzaklaşmışım lan.
Sadece kum var.
Onunu sikeyim. Oğlum burada bir yer var var ya. Minecraft düz dünya buna.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bir tane adam orada top oynuyor ya.
Ya gerçek hayatta mı? Gerçek hayatta mı? Minecraft'ta mı kanka?
<laughs>
O ne biçim bir yer lan harbi? O adamın videosu fena ya.
Bir tane adam aynen aynen. Aynı orası gibi bir yer var ya. Bir de çok fena.
Kanka ama o adamın yeri Hüseyincan akşam oldu kanka yani onu yazana kadar. <laughs> Adam senden hatırladığım üzere bir saat önce falan istedi de.
Ya işte
Adam noktasına kar yazıyor helal orası da.
Helal olsun ya, helal olsun ya.
helal olsun.
Allah Ekber.
Aa Mert, burası dümdüz lan.
Lan oğlum yoksa <laughs> Minecraft düz dünya. <laughs>
<laughs>
Ya yapmayın abi böyle şeyler. Hayvan gibi şey yaptınız ya. Orası dümdüz mü?
Lan,
Oraya taşınalım lan o zaman. Dur onu unuttum ya.
Ama bayağı bir uzaktayım ben.
Allahu Ekber. Bir saniye yok. Senin dediğin yerle bizim dediğimiz yer farklı Memo. Kanka şu atlardan birini sahiplenmek istiyorum da eğerim yok ya. Eğer eğerim olsaydı eğerle birlikte atı eğerleyip bizim köye gidecektim de işte.
Aha.
Espriyi anladınız mı dostlar? Ya
Orospu kurt ya. İki tane şeye gelmedi.
oğlum ne oluyor lan böyle bir
gece oldu ya.
hem gece hem yağmur ya ya.
Ya.
Emre yapma böyle şeyler ya.
Şu atları da kesiyorum.
Lan oğlum hayırdır atları şey yapıyorsun sen? Lan oğlum.
Abi bizim değilse kimsenin.
Lan oğlum bu at, at çok hoşuma gitmişti.
Yapıştırıyoruz.
Öyle zıplama lan. Binemiyoruz mu biz buna ya? La bu niye keşniyor ya? Sen buna tokat mı attın? Ne yaptın ya?
Bak şöyle vurdum kafasını.
Ya terbiyesiz, gel gidelim hadi ya, bırak daha keşke. Bir köy bulsak, yağmalasak, son ondan sonra bir dönüş atsak çok güzel olacak da Emre o ne lan? Emre! O ne lan öyle?
Hı. Lan vardı.
O ne biçim şey? O ne ya?
O ne lan öyle? Atmış lan o.
Lan oğlum ben de diyorum bu ne lan böyle?
Creeper'a dikkat et. Creeper'a dikkat.
Lan dikkat ediyorum da burada bir at ordusu var yine. Lan at kafaları.
Demir kazma değil mi?
Aa, almıyor da hele hele hele. Hareketlere bak.
Ne oluyor lan? Creeper'a bak, çimenlerin arasına girmişler.
Çimenlere girme, <laughs> çimenlere girme.
<laughs> Merak etme.
<laughs>
Ay, ay.
La ur.
O siktir, o siktir.
Emre Emre sen bunları kır. Benim billur kebabı yok ya, sende var da. Aradım.
Hemen kırıyorum bunu.
Burası da çok güzelmiş. Kanka buranın koordinatını al ya. Al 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 buranın koordinatı dümdüz her yer ya. Dümdüz değil de yani koyun moyun at mat her şey var kanka burada. Oğlum şu atlara bak lan, at ordusu var ya.
İyi iyi.
Buranın koordinatını alsana Emo. Arkadaşlar Minecraft Hardcore serimizde
Ulan bayağıdır da çöl görmüyorum.
Ya kızdım.
Pompişke'ye devam. <laughs>
Oğlum burada kaç kişi var lan?
Ya var ya bu elle de var ya, cıbıldak elle de vurmak biraz zor ya.
Oğlum bana yapayım Creeper.
Ya var ya bir buçuk saattir dolaşıyoruz bir köy bulamadık ya. Ne, hayvan gibi şey yapıyorsunuz ama ha. Aradığın aşkı bulduysam
Zombi sürüsü var.
Ben bir buçuk saattir karlıktayım.
sendedir. Aha. Aha. Aha köy bulamadım lan. Köy değilmiş Emre ya.
Ben kapattım kendimi buraya.
Sadece bu. Nereye kapattın oğlum, hayırdır ya.
Yerin altında takılıyorum ben.
Ama öyle şeyler yapma lan, bu ne böyle? Allah'ın cinsler.
Mert biz bayağı gitmişiz lan köyden.
Şanklar ne kadar Ben, ben sizden de çok
Kanka biz T P atacağız ya Hüseyin Can'a. <laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Kanka o T P olsun kanka, sıkıntı yok.
Hangi tipi?
Lan nasıl hangi T P?
şey yok öyle bir şey. Evet.
Mehmet'e de T P atacağız.
Bir dört beş yüz altı yüz blok uzaklaşmışız.
Bence günlük günlük üç hakkımız olsun beyler.
Ha bence olmasın yani.
<laughs> Kanka günlük üç hakkımız olsun bence kanka. Onu, ben bir tanesini Emre ile hemen şimdi kullanmak istiyorum çünkü biz bayağı uzaklaştık kanka.
Lan ben sizden de daha çok uzaklaştım da.
Ama anladık dostlar, anladık. <laughs> Yani bizden daha çok uzaklaşan anladık ya. Bir saattir hani biz ne zaman uzaklaştık desek.
Tamam sen de T P atacaksın tamam. He, he, T P atacaksın.
Heh, tamam atacaksın, tamam sıkıntı yok. Atmayacaksan sıkıntı ama yani.
Atamayacaksın da.
Lan nasıl atamayacaksın ya?
Kanka T P atmak yasak artık.
Lan nasıl yasak, nasıl yasak? Öyle bir şey mi var? Tamam envanter koruma yok. Emre'nin abisi,
Don't
Yani envanteri
Emre
T P.
korumam bir zahmet olmasın.
Emo'nun abisi bile diyor hayvan gibi şey yapıyorsunuz yani diyor ha.
Çim çimenlere girdim.
Ama Mehmet verdin senin o ekmekleri sabahtan beri yiyorum ben. Eyvallah.
Ekmek veriyoruz.
Bütün ülkeyi dolaştık. <laughs>
<laughs>
Ben şu karlıktan bir çıksak var ya iyi olacak. Ananı sikeyim.
Karşıya mı geçsek, ne yapsak ya? Ya Emre ne yapsak ya?
Ya bir sabah olsun da.
<laughs> Ne yapsak ya?
Bir sabah olsun da o da bakarız.
Ya oğlum ben az önce espri yaptım. Niye gülmüyorsun ya? İzleyiciler gülme krizine girdi. Sen nasıl gülmüyorsun ya? Lan yalandan da olsa bir osuruk at, bir şeyler yap amına koyayım ya.
Ya ben anlamadım ki espri.
<laughs> Anlamadıysan kanka yaptığın espriyi anlamadım diyeceksin. Gülüp geçeceksin yine kanka yani. Ayıktınız mı dostlar? Karlık biyoma geldik ya. Nasıl oldu bu iş ya?
Allahu Ekber.
Oy oy. Harbi lan karlık biyoma geldim Emre ya. Nasıl oldu harbiden ya?
Burası derttir.
Aa zombiye bak lan, kar içinde sıkıştı. Çocuk zombi abi.
O ne lan?
Pamuk karlarda da sürekli sıkıştı.
Gördünüz mü arkadaşlar? Hele şükür ya.
Arkadaşlar. Anasını siktim karıyı. Orospu çocuklar. Lan!
Lan ne biçim küfür eden, ne biçim küfür eden öyle terbiyesiz.
Hala var ya çıldıracağım çıldıracağım. Her saniye karın içine giriyorum.
Yavaş yavaş. Tamam kar yağıyor, kar yağıyor.
Orman meyvesi karıyor. Çıkacağım şimdi ülkeden.
Lan kedi sesi geliyor Hüseyin. Hüseyincan sen misin lan yoksa? <laughs>
Hastayım çok ya.
Oha! Köylüler ne yapıyor arkadaşlar, gördünüz mü? Pompa kediyken yakaladım arkadaşlar. Ya terbiyesizlere bak ya.
Ciddi.
Sabah olunca söylesenize. Kafamıza vurmasınlar şimdi.
Emo sen niye bu köye gelmedin lan? Sen neredesin Emre?
Hangi köy? Aa ben o düz mekan bulmuştuk ya, oradayım.
Aa, ben de köy buldum bir tane de. Bir bok yok
Konum
Lan gemi battı, gemi
ya.
atsana geleyim.
battı.
Ne?
Konum atsana geleyim hemen. Uçayım oraya.
Uçayım oraya. Kanka oha ya, terbiyesizlere bak kanka ya. İki tane küçük pompişekella köylüsü pompaki yaparken yakalandı. Şok haber. Minecraft mi? Lan yoksa Minecraft haberler. Lan yeni sayfa açıyorum arkadaşlar. Minecraft haberler diye. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın.
Şey de vardı. Takipçim kadar roket bombası atın.
Ya onu da atacağız, merak etme ya, o da aklımızda. Şey ya, ben sana koordinat söyleyecektim değil mi kanka? iki bin iki yüz yirmi altı yüz dokuz e, eksi altı yüz doksan.
Hı hı.
bin iki yüz yirmi ne?
iki bin iki yüz yirmi. De bir bok yokmuş bu köyde ya. Ama gel buz golemi var. Buz golemi ne alaka lan? Golem var, golem keseriz. <laughs>
Evet o zaman. Oh be, yağmur bitti sonunda.
Ananı sikeyim iskelet.
La yağmur biteli on dakika oldu da.
Ben ben de iskelet.
Ben de şimdi bitti. O zaman ben eski köye gideyim, oradan emanetlerimi alayım. sekiz yüz otuz dört
Manetlerimi alayım der.
Bana da T P at sonra kanka.
eksi iki yüz altmış sekiz T P.
Ya T P yolla ya.
O
Artık öyle bir şey yok. <laughs>
<laughs> Kanka T P yolla yolla. İlla ben mi atayım yani şimdi, ne yapayım?
bir denerim. Olmadı, yapacak bir şey yok.
Ama sen bir dene.
Oğlum iskelete bak lan. Full bakır set. Kaç kaç.
La full demir setli iskelet madendeyken fena dalıyordu bana. Sen gelmişsin diyorsun. Böyle böyle de burada da bir şey. Ya köyde nasıl hiçbir şey çıkmaz ya?
Ya ben böyle ormanın anasını sikeyim. Böyle karın anasını sikeyim ya.
<laughs>
Yeter lan.
Ya, ya, yavaş yavaş abi heyran yavaş.
<laughs>
Lan yarım saattir karlıktayız ya. Orospu çocuk creeper'lar da bir salmadı peşimi. Sabah olmuş hala biz burada mücadele halindeyiz. Ne anasını ya?
Biz de ne gitmişiz ya.
Oğlum aslında ben de gitmişim.
Biz Emre bayağı gelmişiz ya.
Ben, ben bir çıkamadık şu karlıktan herhalde. Da mı girdi oyun? Allah'ın belası geldi gene geldi geldi. Şimdi gene başladı.
Minecraft'ta bu yeni sürümle hiçbir şey geldi mi beyler? Böyle bakır set gelmiş. Biz bayağıdır oynamıyoruz.
Bakır adam geldi.
Ne geldi?
Zindan gibi bir şey gelmiş. Bakır adam.
Bakır adam ne işe yarıyor?
Sandık düzenliyor diyorlar da. Ben de pek bilmiyorum.
Ney?
Sandıkları düzeldi.
Sandık düzenliyor diyorlar da.
Sandık düzenliyor derken nasıl bir düzenliyor derken o ne biçim bir kelime öyle?
Pek bilgim yok onda. Bilmiyorum işte. Bir şeyler yapıyordur.
Oğlum ağaçların dallarını kırınca
Ağaç adam da geldi. Ölümsüz ama. Sadece ağacı kırarız.
Oğlum ağacın dallarını kırınca şey gelmiyor mu ya? Bunun fidanı düşmesi lazım değil mi beyler?
Hmm, yaprağını.
Burada. Beyaz tavşan.
Aa, düşmüyor lan, bir saat bütün ağaçların dallarını kırın. Ladin ağacı mı buldum? Yok ladin miydi? Kara odun var ya, güzel odun.
Öyle.
Hadi ne?
Ladin ladin doğru bilmişim de şeyini bir türlü alamadık ya. Nasıl bir şeydir ya?
Bende de bir tane takmış. Şimdi ben de bir şey.
sekiz yüz otuz dört iki yüz altmış
Üf.
Bu yolun gidişi böyle de bir de dönüşü de var artık bu atacak döneceğiz.
sekiz.
Lan dönüşü T P ile oğlum, abartma sen de ya.
Ha, T P biz daha bilmiyoruz. Daha o çağa gelemedik.
Lan atmasını biliyoruz ya.
Kanka bu sürede T P yasak ya. Çok kolay oluyor atıldı. Vallahi oyun çok kolaylaşıyor. Hemen bitiyor.
Ya arkadaşlar yorumlara yazın.
Birazcık zorluk lazım.
Yorumlara yazın. T P olsun mu olmasın mı arkadaşlar? En çok yorumu like alan adamın taşaklarını Hüseyin yesin lan.
Ben bir yorumlara yazayım bari olmaz.
Alın gitti.
O sırada adamın like'ı bir milyon like almıştır da abartma da. <laughs> Hüseyin Can ne yapacaksın kanka o zaman? <laughs> Hüseyin Can ne yapacaksın kanka?
Ne yapabilirsin?
Kaçacağım.
Kaçacağım mı?
Açar.
<laughs>
O da farkında yani yanlış anladım.
Evet.
Bakalım ya ne yeni şeyle götürdüler mi ya?
Tavşan taşı.
Ben mi göremiyorum ya? Envanterde yok ki aga fidan.
Tam çıktık zannettik. Yine başladı gelmiş.
Bak arkadaşlar kendi kendine yok oluyor da. Şu yerde normalde fidan olması lazım ya. Nasıl bir şey harbiden gelmiyor fidan fidan ya. En sonunda var ya.
Oğlum bu Ladin biyomu ne kadar büyükmüş lan böyle. Yarım
Evet.
Oradan toplayın dedim.
saattir gidiyorum hala Ladin.
Biz seninle yakın mıyız acaba ya? Ha, bir tane gördüm. Hele şükür ya. Hele şükür ya. Var mı başka?
Tabii tabii. Oğlum ben bu pis.
E yeter daha yeter ya. Bir saattir şununla uğraşıyorum ya. Arkadaşların canı sıkıldı.
Kesersin burayı.
Arkadaşlar bu arada aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hedefimiz beş yüz abone. Son videoma da arkadaşlar e, gidip bakabilirsiniz. Eğer beş yüz abone olur olmaz bak. Olduğumuz dakika nasıl bir bizim e, Minecraft videomuz var.
Aa,
Ezbabetten <laughs> bir açıklama yapamadım ya. Allah Allah. Emre açıklama yapmama izin ver kanka, bir açıklama yapalım ben.
beş yüz abone oldun mu devamını sende.
Heh. Ya devam ben de. Şimdi arkadaşlar beş yüz abone olur olmaz. Bu bizim köy değil mi? Dur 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 dur. Açıklayacağım arkadaşlar şimdi. Bakayım. Yok, bu farklı bir köye geldik arkadaşlar. Çok mükemmel bir şey oldu şu an. Bu arada arkadaşlar beş yüz abone olur olmaz Minecraft'ta bütün modların nasıl indirildiğini, kurulumu, kurulumu, Aternos'u kurulumunu hepsini göstereceğim arkadaşlar bu arada. beş yüz abone olduk ya, anında dakikasında direkt arkadaşlar videoyu yayınlıyorum. Ee, son videoma gidip bakabilirsiniz arkadaşlar.
Patron çok.
Çok güzel modlar var.
Aa keçi buldum lan.
Ee, silah modları olsun. Ondan sonra çok güzel şeyler de çıkıyor bak buradan. <laughs> Ondan sonra silah modları, security modları, kamera ama arkadaşlar mutfak modu, ev eşyaları modu, her şey var. Aklınıza ne geliyorsa var arkadaşlar. Biz o e, sunucudan da oynamıştık yani. Baya güzel arkadaşlar modlar. Sizler de arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. O yüzden arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın açıkçası.
Abi bizim köye geldim ben.
Lan nasıl geldin ya?
Şimdi Mert o konuştuğumuz yer var ya.
Keçiyi öldüremedim.
Hangi konuşma?
Orada yaşayacaksak yani dedik ya düz yer var.
Aha.
Orada yaşayacaksak bu köylüleri nasıl getireceğiz? Biz zor geliyoruz hep.
Oğlum köylü oraya, o zaman bizim köy mekanımız orası olur. Yani o köyleri ileride şey çıkartıyoruz ya. Oraya gidip geliriz işte, onları kapatalım oraya.
Hmm.
Mantıklı değil mi? Yoksa çünkü kanka o bizim az önce baktığımız yer çok düzlük güzel bir alandı yani. Orayı kullansak güzel olur yani açıkçası.
Aynen öyle. Yüzümden maske var.
Nasıl siktimin tavşanı ne biçim kaçıyor bir öldüremedim. Lan bu keçilerden de hiçbir bok çıkmıyor ya.
Tavşanın kalbi kırıldı.
Yüz tane keçi kestim bir tane şey çıkmıyor. Aa, ben böyle bir haritanın böyle karlığın. Bak bak maden var, kalın maden var. Benim kasım.
Bakalım buradan ne var.
Bak gibi. Bak bak.
Hmm, şuralara da bakalım bakalım neler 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 var.
Ha.
Bu golemi kesmek için kaç blok yukarı çıkmamız lazımdı beyler?
Uç.
Urus. Lan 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 lan. Arda dolar geliyordu kaçıyor. Ya.
Şunu gönder. Bu kese çeşitli eşyalardan bir yığın taşınabilir. Kesenin içine keseye nasıl eşya koyalım? Aha. Oo. Oo.
Urus bunun keçileri. Ne biçim oluyor?
Aa.
Oğlum kese bayağı iş görüyor lan.
Aynen öyle.
Krokodilo. Var var.
Oğlum lan. Dolu dolu eşya yapabiliyorsun lan. Kese. Keselerden şimdi eşyaları nasıl alacağız? Heh.
Su bombası.
Aa, bu harbi çok iyiymiş beyler.
O geleli bayağı bir olmadı.
Kanka ne bileyim yeni gördüm de yani geleli bayağı mı oldu, on gün mü oldu, iki gün mü oldu bilmiyorum da. Çok güzel bir şey de karşılaştım yani açıkçası. Güzelmiş.
Bir tane kar köyü çıkmadı.
Şu an envanterim full bomboş yani. Anladınız mı dostlar? Oo çok iyi oldu, çok iyi oldu, çok iyi oldu. Ben şu hatada bakayım. Ya bu köylü buraya nasıl girip çıkıyor ya mesela?
Mesafesini art.
Ne?
Ya bu kar.
Sunucunun görüş mesafesini arttırsan.
Yaparız onu.
Lan! Senin burada ne işin var Hüseyincan? Lan yok, sabahtan beri bizi mi takip ediyorsun? Hırrı. Hırrı hırrı.
Siz köyde misiniz şimdi?
Golemi kesmek için ne lazım dedin? üç blok yukarı mı çıkmak lazım lazım bir şeyler dediniz ya.
Hmm.
bir, bir, iki, üç. Hüseyincan siktir git, vurma sakın. Hüseyincan siktir git, vurma oğlum, ben vuruyorum ya zaten. Lan bu Hüseyincan var ya kafayı yemiş kafayı. Lan mal siktir git. Bak vururum cam kafasına. Bam bam bam.
Dam dam. Ya yürü git şuraya. Hıh, hıh, hıh. Helal lan sana. Söz dinliyor bu köylüler.
Yok.
Hmm.
Allah.
Oh sonunda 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 suyu gördüm ya, şu an çok mutluyum.
Ne var ne yok alalım ya.
Ulan sonsuz karlık modundayım zannettim ben ya. O ne biçim bir yer söyle. Sonunda oradan gidiyorsun inşallah.
Emo T P at hele ya.
Ben, ben T P bilmiyorum ne oluyor.
Nasıl ne oluyor ya?
O ne?
Öğretim mi illa?
<clears throat> Yok ya, öğretmene gerek yok.
Anladınız mı dostlar?
Ben coştura coştura ya.
Ne oluyor ya?
Günler geçmiyor.
Sunucuda bir kasma masma bir şeyler var beyler şu an yani. Oo.
Ben de yok.
Sunucuda bir şey var. Lag mı? Bir, bir bok var yani sunucuda şu an.
Lan ben de zaten tekne varmış, gidip bir tane daha tekne arayayım.